Bak.
Kaç saattir?
Doktor sana da bana da deniz izni verdi.
Evet.
Denize gireceğiz el ele.
Ay ne el ele gireyim sen?
Kol kola.
Ay, tamam.
Bu saatte yıkanırsa kurumaz ki o çamaşır.
Aa, hadi Aydın kalk.
Ya vallahi kurumaz.
Lütfen.
Ne oldu?
Sıkıldım.
Daraldın mı?
He.
Benden.
Yok canım. Niye senden daralayım Allah Allah.
Ne? Balkona gel.
Bugün çok kal. Aydın öyle balkonda Allah'ını aman.
Ne var balkonda?
Hii, bütün her yerin görünüyor.
Nerem görünüyor be? Otursana anne, iki sohbet edelim.
Edeceğiz. Getir şu çamaşırları koyayım hemen.
Getireceğim.
Oh oh oh.
Yarın sabahtan yıkayalım.
Hayır hayır getir akşamdan daha iyi.
Kuruyacak, ben yine mecburum, başka yok bir şeyim.
Sen getir.
Bundan başka giyemem bugün.
Getir diyorum.
Bağırma. Sakin ol diyorsun.
O zaman da gelmiyorum yanına.
Niye?
Protesto ediyorum.
Beni.
Evet.
Neden?
Ediyorum. Allah Allah. Ağza bak. Bak, bak. Bak, ağza bak.
Neyin protestosu onu anlamadım.
Çamaşırları getirir misin?
Getireceğim. Ben koyuyorum, ben yıkıyorum.